Muğla Köyceğiz'den herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Doğa içinde harika bir konumda, lokasyonda iki artı bir, iki odasında ebeveyn banyosu ve her odasında kliması mevcut olan yerden ısıtmalı bu müstakil, tam müstakil villaları tanıtmaya geldim. Konum itibarıyla da en güzel yerde, havadar güzel bir yerde. Kuş sesleri içinde yaşamak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat. on milyon yedi yüz elli pazarlığımız mevcut. Böyle sürgülü kapımız, araç otopark yerimiz ve bu şekilde kendimize ait bir müstakil havuzumuz ve villamız. bin metrekare arsa için yapılmış üç adet villamız mevcut bu yerde. üç adet. Her biri ortadan ayrılmış, iskanları, kat mülkiyetleri alınmış, bütün odalarında klimaları mevcut takılı. Evet, en güzel özelliği böyle bir havuzun olması. Konum gerçekten de mükemmel bir yerde. Burası, burası Köyceğiz'i artık bilmeyen yok. Su kuyumuz da içinde hazır. Su derdimiz yok. Mis gibi bir esinti içinde ömrünüz uzar. Bu üzeri pergüle, üzeri kapalı verandada. Etrafında şöyle bir peyzajı kendimize göre çiçeğini, gerekirse sebzeni diktikten sonra insanın bu yerde ömrü uzar. on milyon yedi yüz elli, yüz otuz metre bu villamızın net kullanım alanı. Böyle verandası, üzeri kapalı, havuzu. Şimdi etrafını şöyle bir dolaştıktan sonra artık villamızın içini detaylı şekilde beraberce inceleyelim. Yerden ısıtmalı motorumuz hazır. Odasında klimalarımız da hazır. Evet, bahçemizin böyle bir su kuyusu da mevcut. Su parası, su derdi yok. Çelik kapımızı açalım. Villamızın içini detaylı şekilde şöyle beraberce inceleyelim ve tanıyalım. Üst kata çıkan merdivenlerimiz, vestiyeri alanlarımız çok iyi değerlendirilmiş. Girişimizin sol tarafında W C'miz, duşumuz, lavabomuz mevcut. Salonumuz.
Böyle bir mutfağımız. Kullanışlı. Kullanışlı. Buraya bir servis masası konulsa zaten şu ön taraf, ön taraf bir ömür. Evet, bu ön taraf bir ömür. Gerekirse kış bahçesi gibi yapmak için cam balkonuyla da çevir. Boydan boya böyle bir alan. Bu size kalmış artık. Alt katta böyle bir mutfak girişimiz. Bu şekilde bir salonumuz ve veranda alanımız. Lavabomuz ve serilerimiz. Şimdi bir üst kata çıkalım, tanıyalım. Üst kata çıktığımızda bu, bu yer çok çok güzel, hoşuma gitti. Ee, çamaşır makine yeri, termosifon yeri, bu şekilde yüklük zaten öbür odaların hepsinde var. Çamaşırlarımızı, kirlilerimizi koyabileceğimiz bir alan. Bu yerde böyle bir balkonumuz mevcut. Balkonumuz mevcut. Ebeveyn banyosu iki odamızda mevcut. Evet, iki odamızda mevcut. Her odasında kliması da mevcut. Sıfır. Sıfır. Çok güzel doğası var. Çok harika bir doğası var. Ve bütün kapıların arka taraflarında bu şekilde elbise dolapları, yatak odalarımızın içinde elbise dolapları, yüklüklerimiz hepsi mevcut. Bu da bizim odamızın içindeki ikinci ebeveyn banyomuz. Bir alt katta vardı zaten. E, ayrı. Bu yerde yine klimamız da mevcut. Yine yatak odamızın içinde bütün dolaplarımız mevcut. Ve bu şekilde doğa. Herkesin kendine göre bir kriteri var, bir zevki var. Ben doğal yaşamak istiyorum diyorsanız size bir fırsat. Organik her şeyden faydalanabilirsiniz bu bölgede. Evet, ben bu yeri size tanıttım. Saygılarımla. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.